Herkese merhabalar. Yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Sizlere fayda sağlayacağını düşünüyoruz. İnşallah öyle olur. Fenci Bir Çift ile Öğreniyoruz başlıyor. İnşallah diğer konularda da içerik gelecek. Peki, neden buradayız hocalarım? Bugün fen alan eğitiminden bir konu üzerine ortalıkta dolaşan spekülasyonları engellemek adına bilimsel kanıtlarla güzel bir ders işleyeceğiz. İnşallah sizlere faydalı olacağını düşünüyoruz. Peki dersimiz ne? Evet, fen alan eğitiminde bilimsel süreç becerilerini işleyeceğiz hocalarım bugün. Neden bunu işleyeceğiz? Çünkü her yıl en az 2 soru geliyor. 2-3 yıldır geliyor. Her yıl kesinlikle bir soru geliyor ama biz 2 soru olarak adlandırabiliriz. Bu da bizim için aslında güzel bir net demek. Bunu kaçırmamak lazım. Ama ortalıkta çok farklı bilgi kirlilikleri var. Biz bunu engellemek istiyoruz. Zaten içeriğimizde de, kitabımızda da bunu yaptık ama daha detaylı bir şekilde anlatmak istiyoruz. Peki ÖSYM bize ne soruyor sınavda? Bu tabloyu Instagram sayfamızdan detaylı olarak ulaşabilirsiniz ama benim dikkat çekmek istediğim tek bir kısım var hocalarım. O da az önce söylediğim gibi bilimsel süreç becerileri kısmı. Hemen şöyle göstereyim. Bakın burada görüyorsunuz. 2017'den beri 1, 1, 2, 2 soru gelmiş. Detaylı incelemek isterseniz Instagram sayfasına bakabilirsiniz. O yüzden bu konu bizim için oldukça mühim. Evet, şimdi geldik bilimsel süreç becerilerine. Kıymetli hocalarım, bilimsel süreç becerileri gözlem yapma, ölçme, sınıflama, verileri kaydetme, sayı ve uzay ilişkisi, önceden kestirme, değişkenleri belirleme, verileri yorumlama, sonuç çıkarma, hipotez kurma, verileri kullanma ve model oluşturma, deney yapma, değişkenleri değiştirme ve kontrol etme, karar verme şeklinde sınıflandırılıyor. Bir de burada bir bonus var. Bu bonusun olma sebebini söyleyeceğim. İşlevsel tanımlama, operasyonel tanımlama olarak da geçiyor. Çok soru geliyor bize. Hocam işte kaynağınızda bu yok veya bunun neden üzerinde durmadınız gibi. Bunun sebebini birazdan söyleyeceğim. Birçok kaynakta olan bir tanım hiçbir zaman sorulmamış, şıklarda bile yok. Sebebi zaten biraz kelime anlamından çıkıyor olması ama birazdan anlatacağım hocam. Evet, şimdi gelelim asıl soruya. Yani burada olmamızın en büyük sebebine. Nasıl sınıflandırmamız lazım? Yani yukarıda gördüğümüz bu bilimsel süreç becerilerini biz nasıl sınıflandırmalıyız? Bizim kaynağımızda da veya ortalıkta dolaşan başka kaynaklarda da farklı şekilde sınıflandırmalar var. Ama biz nasıl yapmalıyız? Benim de geçen sene hazırlanırken kafamdaki en büyük soru buydu. O nedenle buna bir açıklık getirmek istiyoruz artık. Şimdi 2013 ile 2020 arasında soru geldi mi? Yani en kritik nokta bu. Soru geldi mi? Yazıyorum. Hayır, gelmedi. 2013 ile 2020 arasında buradan, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim yanlış olmasın, sınıflandırmadan. Farklı sınıflandırma türleri var değil mi? Geldi mi? Peki yani gelmeyecek anlamına mı gelir bu? Buna da kocaman bir hayır yazıyorum hocalarım. Yani biz bunu bilemeyiz. Sadece elimizdeki bilimsel kaynaklara, akademik kaynaklara bakarak bir tahminde bulunabiliriz ama yine de dediğimiz gibi kesinlikle bilemeyiz. Böyle bir yargıda bulunmak doğru değil bizce.
Şimdi ortalıkta dolaşan sınıflandırma türleri. Burası çok mühim. Bizim kendi kitabımızda aldığımız şekil şu ikinci şekildir hocalarım. Onu da söyleyeyim. İlk olarak temel bilimsel süreçler, bütünleştirilmiş süreç becerileri olarak iki sınıfta ayrılanlar var. Soru bankalarında gelen sorular bu şekilde olabiliyor. Temel beceriler, nedensel beceriler ve deneysel beceriler olarak ayrılan var. Bunu bu şekilde ifade edilebiliyor. Bir de planlama ve başlama, yapma, analiz ve sonuç çıkarma. 3 sınıfta alanlar var. Peki asıl soru şu hocalarım. Yani hangisi doğru sizce? Hangisi doğru? Daha doğrusu bizce mi diyelim? Cevap hepsi hocalarım aslında. Yani bizim net bir müfredatımız olmadığı için biz şu yanlış bu doğru diyemiyoruz. 3 şekilde de gelebilir tabii ki. Bu zamana kadar gelmemiş ama hepsi doğru olarak sınıflandırılabilir. Sadece dikkat etmeniz gereken hususlar var. Neden hepsi doğru? Evet, asıl kritik tablo burada hocalarım. Bunu da paylaşırım sizinle. 3 farklı statünün, 3 farklı kuruluşun daha doğrusu aldığı sınıf şekli var. Yüksek Öğretim Kurumu. Bakın burası çok mühim aslında. Şöyle ben çizeyim. Bakın YÖK. YÖK bizim kitabımızda da aldığımız şekilde almış. Yani temel süreç becerileri nedensel ve deneysel olarak almış. Bunu bu şekilde ifade etmiş. Ve dikkat ederseniz burada operasyonel tanımlama, işlevsel tanımlama yok. İşte bu bonusun sebebi buydu hocalarım. Yani almamış ama baktığınız zaman mesela Amerika ile alakalı bir statü neyse artık bir kuruluş. Burada operasyonel tanımlamayı almış. Başka bir yerde yine aynı şekilde almış. Yani buna dikkat etmeniz lazım ama Yüksek Öğretim Kurumu bu şekilde düşünmüş, bu şekilde sınıflandırmış. O yüzden biz hiçbiri yanlış diyemiyoruz. Hepsi doğru olarak adlandırılabilir. Evet, şimdi gelin bunları bir yakından inceleyelim. Evet hocalarım, temel beceriler olarak adlandırılan bilimsel süreç becerileri gözlem yapma, ölçme, sınıflama, verileri kaydetme ve sayı ve uzay ilişkisidir. Şimdi burada hemen ufak bir reklam yapayım. Bizim kitabımız içerisinde alan bir kodlama, bize ait bir kodlama. Şimdi reklam gibi değil ama faydalı olacağını düşünüyoruz. Göç ve sus diyoruz. Gözlem, ölçme, verileri kaydetme, su, sayı, uzay ve sınıflama. Bunu bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Temel beceriler dediğimiz zaman bu 5 beceriyi bilmemiz gerekiyor sınıf olarak. Nedensel beceriler neler? Önceden kestirme, tahmin etme, değişkenleri belirleme, verileri yorumlama ve sonuç çıkarma. Bunlar da nedensel beceriler. Ve son olarak deneysel becerilerimiz hocalarım. Hipotez kurma. Buraya bir şöyle hemen bir ünlem koyacağım. Hipotez kurmayı ÖSYM konu kazanımlarında ve benzeri çok seviyor. Bunu bilmek lazım. Sorular soru bankalarında da genelde buradan geliyor. Burası önemli. Verileri kullanma ve model oluşturma, deney yapma, değişkenleri değiştirme ve kontrol etme, karar verme. Deneysel de bunlar. Bir de diğer sınıflandırma türlerine bakmak istiyorum. Bu görsel alıntıdır. Bunu da belirtelim. Planlama ve başlamaya gözlem, karşılaştırma, çıkarım yapma, tahmin etme, kestirme, değişkenleri belirleme, yapmaya diğer 5 tane maddeyi, analiz ve sonuca da 3 tane maddeyi koymuş başka bir kaynak, başka bir kuruluş daha doğrusu. Bunu da bu şekilde de bakılabilir. Ama dediğim gibi burada önemli olan nokta şu.
Yani operasyonel tanımlamanın varlığını yokluğunu iyi bilmek lazım. ÖSYM sormadı. Sebebi kelime anlamından çıkıyor olması. Siz sınıflandırma türleri olarak bilmeniz yeterli. Ve son olarak da temel ve bütünleştirilmiş. Hocalarım bu şekilde şunu söylemek istiyorum. 2010 ile 2000 arası akademik kaynaklarda, tezlerde kullanılan yöntemler. Yani bu şekilde hep alınmış o zamanlar. 2010'dan sonrasında temel nedensel ve deneysel olarak alınmış. Yani bunu da bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Ama tekrar tekrar üzerine basıyorum. Biz şu doğrudur bu yanlıştır demiyoruz. Sadece sizi bu kargaşadan çıkarmak için bunu ifade ediyoruz. Şimdi gelelim bir örnek soruya. Örnek sorumuz yakında çıkacak olan ÖABT denememizden alındı hocalarım. Burada bilimsel süreç becerileriyle alakalı bir kısım var. Bize diyor ki yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdaki seçeneklerden hangisi nedensel becerilerden değildir diyor. Bakın ÖSYM sevdiği gibi biz de çok sevdik. Hipotez kurma. Burada hipotez kurma hangi beceridir hocalarım? Deneyseldir. Deneysel becerilerdendir. Değildir soruyor. Cevabımız hipotez kurma olacak. Denememiz çıktığında da size duyurusunu zaten yapacağız. Peki burada ne yapılmalı? Yani bilimsel süreç becerilerindeki soruları kaçırmamak için neler yapılmalı? Bunu söylemek lazım. Bir kere kesinlikle en önemlisi hocalarım içeriklere hakim olacaksınız. Yani hipotez kurma nedir, ölçme nedir, verileri kaydetme nedir, değişkenleri belirleme nedir? Bunları iyi bir şekilde bilmek gerekiyor. Örnekler iyi kavranmalı. Evet, sorularda örnek şeklinde gelebiliyor. Bunları iyi bir şekilde analiz etmek çok önemli. Bol bol soruyla pekiştirilmeli. Bunu da unutmamak lazım. Bu alandan, alan eğitiminden 15 soru geliyor. 15 soru ile birçok kişiye fark atabilirsiniz. Tabii ki sadece bu 15 soruya sırtımızı dayamak doğru değil. Alanın önemi çok büyük. 2 yıldır sayfamızı kurduğumuzdan beri bunu söylüyoruz. Unutmamak lazım. Ama bilimsel süreç becerileri yanlış, yanlış yapılan yerler. Bunları da atlamamak lazım. Hocam nereden biliyorsunuz yanlış yapılan yer? Evet, şuradan biliyorum kıymetli hocam. Dün yaptığımız denememizde biliyorsunuz, belki bilmeyenleriniz de vardır. Her cumartesi günü Telegram kanalımızda ve Instagram'da paylaştığımız bir link ile 24 soruluk kısımdan denemeler yapıyoruz. Bu aşağıda gördüğünüz soru oradan alınmış bir soru. 400 kişiden galiba yanlışım, yani hatırlamıyorsam 200-250'si bu soruyu yanlış yaptı. Maddelerin ısı etkisiyle hal değiştirilebileceğine yönelik deneyler yapar. Elde ettiği verilere dayalı çıkarımlarda bulunur. Öncelikle ya burada aslında hani çok yanılacak bir durum yok ama kazanımı ile öncelikle hangi bilimsel süreç geliştirmesi amaçlanmaktadır diyor. İşte içerik bilmek bu yüzden önemli. Burada bize verileri yorumlamayla alakalı bir soru sorulmuş. Yani size bu hangi sınıftadır, şu şekildedir, bu şekildedir diye sorması düşük ihtimal ama bu şekilde sorması daha yüksek bir ihtimal kıymetli, değerli, saygılı öğretmenlerim. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Telegram kanalımıza buradaki linkten, Instagram'a da buradan ulaşabilirsiniz. Bu şekilde içerikler devam edecek inşallah. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.